Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım sizin niyetinizle içtiğim kahve falınızda neler çıkacak. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onundur. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel açılımlar yapıyorum. Sizden ricam dileğinizi tutun güzel insanlar, açıyorum. Evet. Bakın bu fincanınızın içi, şöyle içini göstereyim. Siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Evet. Bakın masaya 1, 2, 3. 3 tane mutlu haberiniz var. O bu düşen masaya var ya, gözyaşlarımız, sevinç gözyaşları. İçinde de telefon işaretleri var. Yani siz 3 tane telefon haber alıyorsunuz. Bunlar mutluluk getirecek. İşle ilgili olur, aşkla ilgili olur, parayla ilgili olur. Ama sizi gerçekten mutlu edecek bir haber. Yani 3 tane. Üçü de hızlı bir şekilde size doğru geliyor. Burada uzunca bir bank var arkadaşlar. Oraya iki kişi oturmuş. Uzun uzun bir sohbet edeceksiniz. Uzun bir bank. Bir yere gidiyorsunuz, orada oturuyorsunuz ve karşılıklı o size anlatacak, siz ona anlatacaksınız. Uzun bir konuşma olacak. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bakalım bu kişi size ne anlatacak. Koyu renkli bir bankta oturuyorsunuz. Etrafınızda pervane olacak biri var. Ama siz bu kişiyi istemeyeceksiniz. <clears throat> Tabii ki istemek zorunda değilsiniz. Zorla güzellik olmaz. Bildiğiniz böyle size yapışacak yani, böyle pervane gibi. Bir geliyor, bir gidiyor, bir geliyor, bir gidiyor. Bayağı böyle sizinle uğraşacak ama siz sırf kabul edin diye. Tek bir şans isteyecek sizden. Siz de evet o kişiye o tek şansı tekrardan veriyorsunuz. Yani tekrardan dediğim, başkalarına hiç şans vermemişsiniz ama bu kişiye vereceksiniz. Yani bir şey böyle size evet diyecek, dedirttirecek yani, öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar 50 yaş ya da 55 yaş arasında bir bayan var. Bu bayanın size bir sırrı var. Bir açıklaması var. Bir konuşması var. Yani 50 ya da 55 yaşlarında bir bayan.
Bir bayan ve bir erkekle alakalı size konuşacak. Duymuş, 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 söylememiş. Yani ben gözümle görmedim. Tamam diyeceğim ama gözümle görmedim ki hani diyeyim diyecek. Ama bu sefer gözüyle görecek. O zaman da size açıklama gereği duyacak. Evet, ben kendi gözümle gördüm. Bana inanıyorsan, güveniyorsan bu kişilerden uzak dur diyecek. Yani onu net belirteyim size. Birkaç kere böyle bir sınava girip başarısız oldunuz mu? O sınavları siz tekrarlayacaksınız. Siz olursunuz, haneden olur. Bu sefer şans, bahtınız gülüyor. Yani bu sefer o sınavları kazanacaksınız. Yani hangi sınava gireceksiniz? Üniversite mi? Açıktan mı? KPSS mi? Ehliyet sınavı mı? İşle alakalı bir sınav mı? Ama bunları siz yavaştan yavaştan böyle artık kafaya koydum. <clears throat> Bunları yapmam lazım. Benim bir yerlere gelebilmem için, ilerlemem için bunları yapmam lazım, bunları halletmem lazım diyorsunuz ve yapacaksınız. İnşallah da halledeceksiniz arkadaşlar. Üzerini karalıyorsunuz. Bir bayanın, bir erkeğin siz yakın bir zamanda üzerini tamamen karalayacaksınız. Tuttum tuttum bir yere kadar düzelir, kendini toparlar, işte şöyle olur, işte böyle olur. Yani bir düzelme yok. Bir çaba yok. Yok şöyle, yok böyle, hiçbir düzelme yok. O yüzden ben de bu kişileri hayatımdan çıkartma gereği duyacağım diyorsunuz ve çıkartacaksınız da. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Hafif zayıf, böyle orta boylarda, pardüseli böyle esmer bir bayan sizi izliyor. Böyle bir bayan tanıyor musunuz? Var mı etrafınızda? İşte mi, komşu mu, akraba mı, sosyal çevrede mi? Ama sürekli böyle bir şeyler peşinde. Açık arama peşinde, işte bir şeyleri böyle koşturma peşinde. Sürekli böyle düşünüyor, kara kara düşünüyor. Ama bu kişi sizin galiba açığınızı da arayacak. Ve bulacak da. Ve bulsun, ne yapıyorsa yapsın arkadaşlar. Böyle birisiyle alakalı yok derim, yok şöyle olur, yok bu olur. Tehdit amaçlı da diyorsa bırakın desin. Onunla mı uğraşacaksınız? Çünkü bunun devamı da gelir. Bitmez. <clears throat> Şeyda'nın Ş'si, Sivas, Yozgat, Pırasa, Van, Edirne, Rize bu harfler yükselişe geçiyor. Tepeye doğru çıkıyorlar böyle. Sizi de yanınıza alacaklar. Bu kişiler yükselişe geçiyor. Bu işte olur, parada, herhangi bir şey de olabilir. Yükseldikten sonra sizi de yanınıza çağıracaklar. Yani siz de onlar sayesinde yükselişe geçebilirsiniz. Onlar sayesinde böyle kaynağınız daha da bir artabilir yani öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar çok fazla yoğun bir taş sürüsü görüyorum burada. Böyle tepelenmiş aşağıdan böyle yukarı doğru çıkmış tepelenmiş bir taş. Yani bir taş değil fazla taş. Bir sürü engeller birikmiş birikmiş birikmiş. Siz bunları aşıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu engellerden siz yavaş yavaş adım adım kurtuluyorsunuz ve bunları aşıyorsunuz dostlarım. Yani işte mi, aşkta mı, parada mı, aile mi, başka bir şey mi böyle birikmiş birikmiş. Ama siz bu düğümü çözeceksiniz. Bu taşlar hep böyle karışık halinde. Böyle bir düğüm halinde. Siz de onları çözeceksiniz. Siz arkadaşlar burada bakın. Burada bir göz var. Ama bu adamın zayıf bir adam. Zayıf, esmer, minyon tipli bir adamın. Size çok fazla gözü değmiş. Etrafınızda var mı böyle biri? Zayıf, böyle esmer, minyon tipli ama sıkıntılı bir adam. Bu adama siz dikkatli, temkinli olun. Çok sıkıntılı çıkmış. İşte mi, sosyal çevre, akraba, oturduğunuz bir yerde mi, binada mı? Ama çok sıkıntılı bir adam. Burada gözünüzden düşmüş iki kişi var. Bunlar pişman olmuşlar. Sizi üzdükleri için, sizi böyle yıprattıkları için çok pişman olmuş. Burada iki kişi görüyorum arkadaşlar. Yani o kadar çok böyle bir pişmanlık içindeler ki biz nasıl hani bunu üzdük, niye şöyle yaptık, niye böyle yaptık. Bayağı bir pişmanlık içindeler yani öyle söyleyeyim. Bu kişiler karşınıza çıkacak. Sizinle konuşmak isteyecekler, görüşmek isteyecekler. Bilmiyorum kabul eder misiniz, etmez misiniz ama bayağı böyle bir <clears throat> sıkıntılı çıkmışlar yani onu söyleyeyim. Bunlara siz dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. Siz memleketinize gidiyorsunuz 3 ay içerisinde. Kendi memleketiniz eşinizindir. Ama çok güzel bir yere gidiyorsunuz. Memleketinize gidiyorsunuz. Böyle size değişiklik olacak biliyor musunuz? Yani size böyle huzur verecek gelişmeler olacak. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. <clears throat> Bu gittiğinizde orada güzel sürprizler de sizi bekliyor.
Yani bu ne gibi sürpriz onu söyleyeyim. Para ve özel hayatla ilgili bazı sürprizler var. Bunlar da sizi bekliyor. Bunlar da size doğru böyle yavaştan yavaştan gelecekler yani. Öyle diyeyim size. 60-65 yaşlarında bir bayan var. Bu bayan arkadaşlar sizi biriyle tanıştıracak. Onu kırmamak için tanışacaksınız, görüşeceksiniz, konuşacaksınız. Yani senin hatırına tanıştım, konuştum, görüştüm diyeceksiniz. Yani başkası olsa konuşmazdım diyeceksiniz ama o kişi size iyi gelecek. Böyle özel hayatınızda alabilirsiniz o kişiyle bir aşka yelken açabilirsiniz. Çünkü o bayana güvendiğiniz için zaten o kişiyle konuşacaksınız. Yani böyle bir tanışma faslı olabilir arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Aklınızda bir iş var. Yani diyorsunuz bu işi yapacağım ama böyle bir korkularım da var. <clears throat> Hani yapabilir miyim? İşte yapamaz mıyım? Böyle bir bayağı bir korkularım da var diyorsunuz yani. Bunları siz deneyeceksiniz. Deneyeceksiniz. İnşallah da yapacaksınız arkadaşlar. Yani umarım hakkınızda hayırlısı olur. Diyorsunuz deneyin. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ben en azından denedim derim dersiniz arkadaşlar. Ama bir şeyler olacak yani. Burada kocaman bir kalp var. Ama uzakta sizi izliyor. Yani sizi uzaktan izleyen çok güzel bir kalp var. Bu kalp sizi buluyor. Geliyor geliyor uzaktan yakına doğru geliyor ve sizi buluyor arkadaşlar. Öyle bir güzel bir kalp buluyor. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Çünkü geçmişte benim ağzım yandı. Hani bir daha yansın istemiyorum. Çünkü gerçekten çok sıkıldım, bunaldım, daraldım. Hani bir şeyleri yoluna sokmak istiyorum. Yine olmuyor. Yani böyle bir düştüm. Bazı konularda kalkıyorum, bazı konularda kalkamıyorum. Destek var, çıkan var, çıkmayan var. Yani bayağı böyle bir karışıklıklar var hayatınızda. Ama bunları merak etmeyin. Siz düzeni hepsini yavaştan yavaştan toparlayacaksınız. Siz kendinize güveniyorsunuz. Ben güçlüyüm, ben yaparım, ben ederim diyorsunuz. İnşallah da yapacaksınız.
Şöyle söyleyeyim. Burada nişanlı biri var. Siz olursunuz, haneden yakınınızdan olur. Size büyük bir destek gelecek. Bu nişanlı kimse ona büyük bir destek geliyor parayla alakalı. Siz davayı kazanıyorsunuz. Yani davalık, mahkemelik bir durumunuz var mı? Bunu toparlıyorsunuz. Bu davalık durumunuzu kazanıyorsunuz. Hak ettiğinizde alıyorsunuz. Yani ilahi güç sizde, ilahi adalet yerini buluyor. Yani o ilahi güç geliyor böyle size konuyor. Hem de çok güzel bir şekilde konuyor arkadaşlarım benim. Öyle diyeyim size. Benim bir muradım var diyorsunuz. Bir işle alakalı bir muradınız. Kariyer, meslekle alakalı bir muradınız. Bunu siz gerçekleştireceksiniz. 3 vakit görüyorum ben. 3 gün olur, 3 hafta, 3 ay olur, 3 yıl olur. Ne gördüysem onu söylüyorum size güzel insanlar. Ama bu hedefinizi tutturacaksınız ama. Onu söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. Beklediğiniz gelişme geliyor. Siz hangi gelişmeyi bekliyorsanız, işte mi, aşkta, parada mı, <clears throat> kariyerde mi, yani ne gelişmesi varsa o geliyor. Yani dileğinizi net dilek tuttuysanız onunla ilgili gelişme geliyor. Öyle diyeyim size. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabağınızda neler çıkacak arkadaşlar. Yarım kalmış burada bir işiniz var. Bir para meselesi. Onu tamamlıyorsunuz yani. Bu yıl bitmeden tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada biraz rahatsız hasta biri var. Yani bu kişi tekerlekli sandalyede oturuyor. Elini açmış size dua ediyor. Böyle birini tanıyor musunuz? Size o kadar çok, o kadar çok böyle duası var ki ona yardım etmişsiniz. Siz ya da haneden biri yardım etmiş. Çok dua alıyorsunuz ama onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar zıplıyorsunuz siz. İşinizde. İşinizde zıplıyorsunuz yani. Sonunda ben uzun yıllar çabaladım, koşturdum. Bunu hak ettiğimi düşünüyorum çünkü gece gündüz çalıştım. Sırf hani bu konuma gelebilmek için. Sırf bu yere gelebilmek için diyorsunuz. Ve hak ettiğinizi alıyorsunuz ve geliyorsunuz. <clears throat> Daha önceden çıktığınız işten geri çağrılabilirsiniz. Böyle bir durumla ya karşılaştınız ya karşılaşacaksınız. Yani istifa mı ettiniz, onlar mı çıkarttı, başka bir sebepten mi çıktınız? Ama çıktığınız işten tekrardan geri dönüş yapabilirsiniz. Ya bunda da vardır bir hayır arkadaşlar. Size kalmış tabii ki gidip gitmemek ama <clears throat> bir dönüş gözüküyor yani. 30-35 yaşlarında burada bir bayan var. Bu bayan hiç evlenmemiş. Karşınıza öyle güzel biri çıkacak ki bu bayanın. Cuk diye hem de. Yani demek ki bir hayırı var. Nasibiniz, kaderiniz bir yerde bekliyor arkadaşlar. Yani diyorsunuz ben kaç yaşında olursam olayım nasibim bir yerde var illaki. Allah benim nasibim bir yere yazmış. O gelip beni bulacak diyorsunuz. İnşallah bulur arkadaşlar. Yani bu dış seslere takılmayın. Yok niye evlenmedin? Yok niye şöyle? Yok niye böyle? Onlar dış kapının dış mandalları. Gerçekten boş boş konuşan kişiler. Hiç kale almayın, kafanızı takmayın bile. Ne şekilde ilerlemek istiyorsanız kalbiniz ne diyorsa onu yapın. Hiç onlara takılırsanız çok üzülürsünüz. Ağzı olan zaten konuşuyor. Temmuz ya da Ağustos ayı gibi böyle bir planınız var mı? Böyle bir yere gidecek misiniz? Yani ya Temmuz ayında ya Ağustos ayında böyle bir kafaya takmışsınız. Ben bir yere gideceğim. Yani kafaya taktım diyorsunuz ve gideceksiniz. Tatil mi, birinin yanına mı? Ama gidiyorsunuz. Arkadaşlar birisi kucağınıza almış böyle çevirecek sevinçten. Yani gerçekten böyle sizi böyle kucağına almış o kadar çok sevinecek ki ama arkasında üzülen biri de var. Yani siz şöyle diyeyim. Aklınızdaki kişiyle barışıyorsunuz. O kişi böyle sevinçten böyle kaldırıyor sizi, böyle çeviriyor. Ama arkada sizin barışmanızı istemeyen biri var. Siz sırf siz barıştınız diye böyle yerlere çökmüş biri var. Yani bu kadar olmaz yani. Herkesin mutluluğuna karışan, herkese böyle sıkıntı yaratan biri. Diyorum ya bu üçüncü ya da dördüncü kişi de olabilir. Şahıs yani kara kedi. Ailesinden mi, arkadaş çevresinden mi, sizin de tarafınızdan da olabilir yani öyle söyleyeyim size. Bayağı sıkıntılı yani. O yüzden barıştığınızı kimseye anlatmayın. Çok güzel giden şeylerinizi kimseye söylemeyin arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ailenize çok destek oluyorsunuz. Onlar da size hem maddi hem manevi. Bu çok güzel bir şey. Ailenizin destek olması, onların size destek olması. Yani birbirinize böyle güçlerinizi birleştiriyorsunuz, sahip çıkıyorsunuz. Bunlar çok güzel şeyler. İnşallah böyle devam eder ama siz böyle devam ediyorsunuz ama akrabalarınızdan da çok göze geliyorsunuz. Onu diyeyim size.
Burada siz bir tapu alacaksınız. Tarla mı, arsa mı, ev tapusu mu? Haneden biri de alabilir. Ya da bir miras mı kaldı, hisseli bir tapunuz mu var? Ama bir tapuyu alıyorsunuz. Yani sonunda ben kazanıyorum, hak ediyorum. O tapuyu alacağım diyorsunuz ve alacaksınız. Yani ileride rahat etmem için bunu yapmam lazım diyorsunuz. Ve inşallah da yapacaksınız arkadaşlar. Ben kafaya koyduğumu yaparım diyorsunuz ve inşallah da yapacaksınız. Çok durgunluk var böyle üzerinizde son zamanlarda. Böyle duruldum, kimseyle konuşasım yok, kimseyle görüşesim yok. Yani evime kimse gelsin istemiyorum. Yani böyle biz tam seviyorum herkesi. Misafirim, komşum, akrabam, arkadaşım olur, ailem olur. Ama böyle yani bir istemiyorum, böyle sakinlik istiyorum diyorsunuz. Hani onlar istemediğinden değil. Sadece böyle <clears throat> bu aralar istemiyorum evde birini diyorsunuz. Ya bazen insanlarda gerçekten böyle oluyor arkadaşlar. Hepimize illaki oluyordur. Burada bir telefon var. Siz ya da haneden biri telefon alabilir. Ya da biri mi sizi alacak. Telefonu satıp yükseltecek misiniz? Ama burada bir telefon çıkmış. Yeni bir telefon alıyorsunuz. Burada sarkan üzümler var böyle aşağı doğru. Yani böyle düştü düşüyor yani. Size böyle tam 12'den bir bereket gelebilir. <clears throat> Yani bir bakmışsınız tam 12'den bu bereket size gelmiş. Yani diyorum ya, sabrediyorsunuz, bekliyorsunuz. İşte ha bugün gelir, ha yarın gelir. Bir anda gelebiliyor bu bereket. O yüzden sabretmek gerekiyor bazı konularda tabii. Bir konuda elim kolum bağlı. Birine hani bir şeyleri anlatmak istiyorum, söylemek istiyorum ama ortalık bozulur, kaynar diye de söyleyemiyorum. Bildiğiniz şeyler de var. Eğer söylemezsem bir şeyler ters de gidebilir. Yani ben bu keşke bana bu sırrı demeselerdi diyeceksiniz. Böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. İyi düşünün, iyi taşının derim arkadaşlar. Dişlerinizi yaptıracaksınız. Sizi de haneden bir dişle ilgili bir sıkıntı yaşıyor musunuz? Diş zaten en önemli şey arkadaşlar. Gerçekten. Ama dişle ilgili bir şeyi ertelemişsiniz bayağı bir ama yapacaksınız. Arkanızdan dua eden yapılı kilolu bir bayan var. Sizinle alakalı çok dua ediyor, onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, videomu beğendiğiniz için beni çok mutlu ediyorsunuz gerçekten. Motive oluyorum. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek kanalımı isteyen herkes abone olabilirse kalmış. Abone olup abone olmamak saygı duyarım. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.